Erdoğan'ın on beş Temmuz'da öldürülen danışmanlarından Erol Olçok, Olçok'un eşi Nihal Olçok demiş ki oğlum Abdullah'ın vurulması yüzde yüz suikasttı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Şimdi tabii kadın neye dayanıyor? Bir evlat acısıyla mı bunu söylüyor? Yoksa bir delil var mı elinde bilmiyorum. Bir şeylere ulaşmış olabilir. Yani bu konuyla ilgilendiği için kocasının keskin nişancılar tarafından öldürüldüğünü söylüyor. Oğlu da babasının vurulduğunu görünce oğlu da babasına doğru koşarken ona da sıkıyorlar. Çocuk on yedi yaşında. Ee, sonra tam ölmüyor, bir daha sıkıyorlar. Keskin nişancıların sıktığını söylüyor kadın. Tabii ben bilemem e, nasıl olduğunu. Ama e, kadın bu konuyu gündeme getirmek istiyor. Bunun sebebi nedir? Yani sadece kocasının ölümü ve çocuğunun ölümünün acısı mı? Yoksa kadın başka bir şeylerden şüphe ediyor da onun gündeme gelmesini mi istiyor? Yani bu iş, bu on beş Temmuz'un karanlık noktaları var. Bu işte bir iş var ee, demek mi istiyor? Yani bir çocuk keskin nişancıyla vurulur mu ya? Çocuk ya daha. Hepimizin çocuğu var. Ya bu nasıl bir şey? Hadi baş danışman, danışman neyse e, Erol Olçok'u vurdunuz. Çocuktan ne istediniz? Hadi o Tayyip Erdoğan danışmanı dediniz. Çocuktan ne istediniz yani? Bu işte bir iş var. Yani çok karanlık noktaları var. Zannediyorum kadın aslında bu karanlık noktaların açığa çıkmasını sağlamaya çalışıyor. Ama bana öyle geliyor ki kadın eğer gerçekten elinde delil varsa, karanlık noktaları aydınlatacak deliller varsa o kadını yaşatmazlar. Kadın zaten bunu göze almış. Yani ölmeye hazırım diyor. Karanlık noktaları aydınlatmak istiyor. Cesur bir davranış. Keşke her zulme uğrayan böyle cesur davransa, zalimlerin üzerine gidebilse.